Egzersiz deyince bizim özellikle e, omurilik felçli hastalarımız, e, beyin felçli hastalarımıza da çok sık önerdiğimiz e, gerçekten bağırsağı hep beraber bence yapın. Bunu bilmemiz lazım. Biraz egzersizi göstertelim.
Hı hı.
Hepimiz önce sağ tarafımıza doğru alıyoruz, bizi aşağıdan alıyoruz.
Evet, kabızlığı önlemek için yapılacak egzersizler.
Şöyle basarak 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 şöyle yukarıya, kaburganın altına doğru ve şimdi sola doğru geldim. Soldan aşağıya, kasıklarıma doğru ve bastırdım. Bunu birkaç kere yavaş yavaş yapın. Bir, bu egzersizler sizin için önemli. İki, yürüyüş yapın dedi hoca.
Evet.
Yürüyüş son derece önemli. Buraları çalıştıran, hiçbir şey yapamazsanız yerinizde sayın.
Sayın.
Hiçbir şey yapamazsanız
Tabii doğru.
Bu kadarcık e, hareket bile önemli, öyle mi
karnınızı içinize çekin, bırakın.
Önemli.
hocam?
Tabii.
Hiçbir şey mi yapamıyorsunuz? Koyun bir tane müzik. Orada çalsın orada, çattan çattan yandan Fadimem değil. İşte size en güzel müzik. Ama en azından bu çıttınlarla bunları <laughs> ama doğru. Doğru çünkü bunlar
Ve böyle rahat olun, kulak arkasına atıp gevşeyin.
işte bu.
En önemlilerinden bir tanesi.
İşte budur.
Çünkü eğer sünger olur dertlerinizi içine çekerseniz, onlarla yoğrulursanız o zaman kendinize zarar verirsiniz. Bırakın yapışmasın size dertler. Aman koy verin gidin. Çünkü dertler yapıştıkça bu mübarek de yapışıyor. Ondan sonra çıkamadım diye uğraşıyoruz. Hatalarımızdan olabildiğince vazgeçmeye çalışıyoruz.
Çalış.